Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ptt Kargo'da iptal işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Ptt kargo iptal işleminin iptalini PTT AVM üzerinden satın aldığınız gönderiler için yapabilirsiniz. Siparişinizi verdikten sonra henüz kargoya verilmeden iptal işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. İptal işlemi için pttavm.com alışveriş sitesine girmeniz gerekiyor. Onun dışında kendi gönderdiğiniz ürünler için PTT kargo şubelerine şahsen başvuru yapmanız ve bu şekilde iptal işlemi için bir dilekçe vermeniz gerekiyor. Onun dışında ptt kargo müşteri hizmetleri olan 444 1788'den de destek alabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte PTT Kargo'da iptal işlemi nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.